Hocam merhabalar.
Merhaba Ozancım.
Nasılsınız hocam?
Çok iyiyim Ozancım, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Hocam ne yapıyoruz bugün?
Bugün Ozancım sekizinci sınıflarda yazılı çekiyoruz. İkinci yazılılar geldi ama korkmasınlar, biz onların yanındayız. Ellerine kalemleri, kağıtları alsınlar. Ömer Hoca onların yanında not ederek beni dinlesinler arkadaşlar. Durdura durdura. Şimdi tabii çok detaylara giremeyeceğiz. Detaylar kanalımızda zaten var. Sadece biz çıkabilecek noktaları onlara anlatacağız.
Hadi bakalım.
Hemen başlayalım. Arkadaşlar neyle başlıyoruz biliyor musunuz? Atatürk'ün Samsun'a çıkışıyla başlıyoruz. Yani on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Şimdi çocuklar buradan gelebilecek olan soruları söyleyeceğim size. O da şu. Mesela Atatürk'ün Samsun'a çıkış olayını biliyorsunuz. Şimdi o detaya girmeyeyim. Havza Genelgesi diye bir olay var. Biliyorsunuz Havza'da Atatürk bütün illere, bak dikkat, illere, kaymakamlıklara, oraya her yere böyle telgraflar çekiyor. Orada diyor ki bak iyi dinle. Ey halk diyor, işgal altındasın, miting yap, bak miting yap, protesto telgraflarıyla olayı protesto et diyerek onları böyle yönlendiriyor. Şimdi sana bu metni verir baba, burada ne amaçlanıyor diye sorar. Vereceğin cevap şu, ne amaçlanıyor? İşgal altındasın, uyan diyor yani. Yani cevap şu, milli bilinci oluşturmaya çalışıyor. Tek cevap. Bunu yazdığın anda olay biter. Tamam mı yavrum? Bir diğer nokta, gelebilecek nokta, Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi ve yöntemi. Bak nerede? Amasya Genelgesi'nde. Bak, bu da hep karıştırılıyor arkadaşlar. Amacı, gerekçesi, yöntemi Amasya Genelgesi'nde. Oldu mu yavrum? Şimdi bak, Amasya Genelgesi demişken Ozancığım, gelebilecek olan birkaç soru tipi daha var. O da şu. Şimdi Kurtuluş Savaşı'nın amacı nedir mesela? Veya Amasya Genelgesi'nin maddesini verir, onu sana yorumlatır. Bak o yüzden dikkatli dinle. Ben sana maddeleri söyleyeceğim, yorumu da söyleyeceğim. Durdur ve yaz. Amasya Genelgesi'nin bir maddesi var. Diyor ki milletin bağımsızlığı, vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede. Bu Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi yavrum. İkinci gerekçeyi söylüyorum. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmiyor. Bu da ikinci gerekçe. Peki milletin bağımsızlığını milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bak bu madde yüzde bir milyon, yüzde iki milyon gelecek. Milletin bağımsızlığını milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Ne biliyor musun babacığım yorumu? Bu madde Kurtuluş Savaşı'nın amacını, bak milletin bağımsızlığı diyor ve yöntemini ortaya koyar. Nedir o yöntem? Milletin azim ve kararı da yöntem işte. Millet yapacak yani. Bunu ortaya koyar. Bunu yazacaksın. Peki sadece bu mu? Hayır. Bak bir şey daha var. Milletin azim ve kararı maddesini gördüğünde de burada ileride cumhuriyete doğru bir gidiş var gibi bir yorum yapacaksın. Çünkü bak yavrum, milletin kararı lafını, yani azim ve kararı daha doğrusu, bu lafı gördüğünde aklına milli egemenlik gelecek. Yavrum bak bu kesinlikle çıkacak. Veya milli irade gelecek. Çünkü bak milli egemenlik halkın yönetime katılması demek. Milli irade halkın isteği, kararı demek. Yani milletin kararı lafıyla aynı şeyleri söylüyoruz. O zaman bak milletin bağımsızlığını milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bu maddeyi gördüğünde cevap hocam burada amaç ve yöntem var.
Hocam burada milletin egemenliği var. Hocam burada milli irade var. Hocam burada ileride cumhuriyete gidiş var. Dediğin anda yemin ediyorum hoca ağlar. Der ki olayı çözmüşsün be canım der. Basar yüzü sana. Peki başka ne gelecek Ozancığım? O da şu. Erzurum Kongresi'nden gelecek Ozancığım. Ama Erzurum'da ne gelecek biliyor musun? Şimdi bak. Erzurum Kongresi toplanma bakımından bölgesel bir kongre. Ama aldığı kararlar ulusal. Bak dikkat et. Yani bu Erzurum Kongresi'nin alameti farikası. Ne demek alameti farika? Hadi şimdi bir eski bir dil kelime öğreteyim. Nedir alameti farika? Yani onun markası, özelliği. Öyle derlerdi eskiler. Yani Erzurum Kongresi toplanma bakımından bölgesel, aldığı kararlar ulusal, onun ana özelliği. Bak bunu bir yere yaz. Oldu mu yavrum? Bunu bir yere yaz. Niye toplama bakımından bölgesel biliyor musun Ozancığım? Çünkü toplayanlar bölgesel bir cemiyet olan Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile Trabzon Muhafaza-i Hukuk Cemiyeti. Bunlar toplamışlar. O yüzden bölgesel. Ama aldığı kararlar ulusal. Bunu da yaz. Peki gelelim şuna. İlk defa manda ve himaye reddediliyor Ozancığım. İlk defa manda ve himaye ilk defa reddediliyor. Garanti bir milyon soracak sana şimdi. Diyecek ki ne demek abi bu? Yani manda ve himaye reddetmek ne anlama geliyor? Cevap. Artık bağımsız olmak istiyoruz diyorlar yani. Onu demek istiyorlar. Oldu mu yavrucuğum? Cevap bu. Peki gelelim Sivas Kongresi'ne. Sivas bak Erzurum nasıldı? Toplama bakımından bölgesel, aldığı kararlar ulusal ya. Sivas hem toplama bakımından hem de aldığı kararlar bakımından ulusal bir kongre. O da onun alameti farikası. Yani markası. Yani özelliği. Bir de manda ve himaye ilk defa reddedilmişti ya Erzurum'da. Şimdi dikkat. Sivas'ta kesin reddediliyor. Yani bir kez daha reddediliyor. Yani bağımsızlık tutkusu bir kez daha dünyaya bir anlamda haykırılıyor. Peki sadece bu mu? Bak şimdi dikkat. Bir de Sivas'ta bütün cemiyetler birleştiriliyor. Bunun amacını soracak şimdi sana. Bak ne oluyor biliyor musun? Hani cemiyetler vardı ya, hatırla yavrum. İşte İzmir Müdafaa Hukuk, bilmem Trakya Paşaeli, bilmem Kılıkya, bilmem ne. Onların hepsini topluyorlar. Bir araya getiriyor Mustafa Kemal. Adı ne oluyor biliyor musun? Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Şimdi soru geldi. Bunu niye yaptılar diyecek sana. Yani neden böyle bir şey yaptılar? Niye? Niye birleştirdiler? Dağınık kalsın. Niye biliyor musun yavrum? Kurtuluş Savaşı'nı tek elden yönetmek için. Nerede birlik? Orada dirlik derdi babaannem. Allah rahmet eylesin. Nerede birlik? Orada dirlik. O yüzden. Oldu mu canım? Peki Sivas Kongresi'nde bir de bir gazete kuruluyor. Ozancığım hatırla bakalım bize bilgilerini. İ ile başlıyor.
Vallahi hatırlamıyorum hocam.
İrade-i Milliye Gazetesi. Ozan abinizi sınav yaptık, sınavı geçemedi.
Millet iradesi.
Heh. Millet İradesi. İrade-i Milliye Gazetesi. Peki sana şu soru sorar arkadaşım. Niye kurdu babacığım gazeteyi? Spor olsun diye mi? Niye kurdu? Cevap. Kardeşim o zamanlar gazetelerin önemli bir kısmı İstanbul'da ve özgürce bir şey yazamıyorlar ki zaten. Ya işgal altında birisi, ya bilmem padişahçı öbürü, öbürü bilmem neci. Şimdi diyorlar ki bizim Kurtuluş Savaşı'nı yöneten Mustafa Kemal ve arkadaşları bizim bir yayın organımız olsun yani. Bizim sesimizi böyle ne yapan?
Duyuran ve biz o yayın organıyla Kurtuluş Savaşı'nda halkı bu savaşa ne yapalım? Çağıralım, ikna edelim. Yani kamuoyu oluşturalım demek istiyor. Ardından da Hakimiyeti Milliye diye bir gazete kuracak. Ardından Anadolu Ajansı'nı kuracak. Yani öyle silahları alın hadi gidiyoruz da bu işler olmaz. Mutlaka basın yayın şart. Peki bir diğer nokta Ozan'cığım. Şimdi biliyorsun Amasya görüşmeleri diye bir olay var. Şimdi Amasya görüşmelerinde şöyle bir şey oluyor bak. Şimdi soruya geleceğim ama önce bir şey anlatacağım. İstanbul'da hükümet değişikliği oluyor. Damat Ferit Paşa var, o gidiyor. Yerine Ali Rıza diye bir adam geliyor. Bu adam Mustafa Kemal'in ayağına Erzurum'a arkadaşı Salih Paşa'yı gönderiyor. Diyor ki Mustafa Kemal'e ya niye hadi gelin işte biraz onu yatıştırmaya çalışıyor belki. Ya kendince böyle politikaları var. Mustafa Kemal onlara diyor ki bak iyi dinle abi. Kardeşim diyor Erzurum ve Sivas Kongresi kararlarını kabul edin. Osmanlı'nın meclisi vardı onu açın. Vermeyin kafanıza göre kararı falan diyerek bu adama biraz baskı yapıyor Mustafa Kemal. O da neyse gidiyor İstanbul'a ve Osmanlı Mebuslar Meclisi'nin açılmasını sağlıyor gerçekten. Ama İstanbul'da sağlıyor. Bu olaya biz bak bu görüşmeye Amasya görüşmeleri diyoruz. Çünkü Amasya'da oluyor. Şimdi çocuklar bakın. Bu olayın önemi sana sorulur. Bu olayın önemi ne biliyor musun? İstanbul'daki hükümet Mustafa Kemal'i aslında o zamanki şeyi temsil heyeti deniyor ona. Temsil heyetinin varlığını bak iyi dinle. Varlığını hukuken kabul etmiştir. Bak bir daha söylüyorum. Amasya görüşmelerinin önemi şu. İstanbul hükümeti efendim temsil heyetinin varlığını hukuken kabul etmiştir nokta. Tamam mı yavrucuğum? Peki sonra sana bir soru daha sorar. Neden Ankara Kurtuluş Savaşı'nın merkezi olmuştur? Garanti bir milyon soru. Niye baba? Bir, Batı cephesine yakın çünkü. Bak Batı cephesine yakın. Ya neresi Batı cephesi? İşte Afyon, Eskişehir. Oraya yakın. İki, telgraf var. Ulaşım var.
Evet hocam.
İstanbul'a yakın. Yani trenle gidip geliyorsun. Dolayısıyla bütün bunlardan dolayı bak Sivas'ta olabilirdi merkez. Ama Sivas uzak kalıyor. Ankara bundan dolayı merkez oldu. Kesin sorar. Şimdi bu arada Osmanlı'da bir meclis toplardı yani açılmış diyordu, açılacak diyorduk. O açılıyor. Misak-ı Milli diye bir şey ilan ediliyor Ozan'cığım. Misak-ı Milli nedir? Bizim milli sınırlarımızı çizen bir belgedir arkadaşlar. Yani buradan gelebilecek olan soru şu. Sana bir maddesini verir, yorumla der. O da şu. Misak-ı Milli'de bak iyi dinle. Siyasi, adli, mali gelişmemize engel olan sınırlamalar kaldırılmalıdır. Bak tekrar söylüyorum. Siyasi, adli ve mali gelişmemize engel olan sınırlamalar kaldırılmalıdır. Burada neyi kastediyor? Burada dikkat, kapitülasyonları kastediyor. Yani bu maddeyle biz diyor kapitülasyon, mapitülasyon istemiyoruz. Bu maddeyi gördüğün zaman böyle yorumlayacaksın. Oldu mu canım? Çocuklar Misak-ı Milli'nin ilanıyla bizim milli sınırımız çiziliyor. Bağımsızlık böyle İstanbul'da da böyle artık yüksek sesle işgallere karşı bir duruş sergileniyor. Bunun üzerine dikkat, İstanbul işgal ediliyor. İstanbul'un işgalinden sonra olan bir olay var. İstanbul'daki Mebuslar Meclisi'nin milletvekilleri Ankara'ya geliyorlar. Gelebilenler tabii. Ve orada yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kuruyorlar. Böylece Anadolu'ya yeni bir devlet doğuyor. Şimdi sana buradan gelebilecek olan Soruyu söylüyorum. Şimdi çocuklar bakın dikkat. İlk meclisimizde yasama, yürütme ve yargı yetkileri hepsi şeyde toplanmıştır. Mecliste. Bu nedir? Bunu sorar. Bu nedir? Adı nedir bunun? Adı Güçler Birliği'dir arkadaşlar. Sana ya bunu sorar ya da Güçler Birliği nedir diye sorar. Eğer öyle sorarsa şunu yazarsın. Yasama, yürütme ve yargının birleşmesi. Yani hepsinin mecliste toplanması anlamına gelir. Peki al sana ikinci soru Ozancığım. Neden böyle bir şey yapıldı kardeşim? Neden? Neden yasama, yürütme, yargı hepsi mecliste? Çünkü şundan dolayı arkadaşlar. Savaş var ya, hızlı karar almak gerekiyor. Hızlı hızlı. Seri olmak gerekiyor. O yüzden. O dönemde meclis öncelikli olarak hedefi bağımsızlığı sağlamak olduğu için, bağımsızlık en önemli mesele olduğu için tabii ki bu tarz şeyler arka planda kalıyor. O nedenle de diyorlar ki bizim hedefimiz kardeşim bağımsızlığı sağlamak mı? Evet, o zaman o hedefe doğru giden yolu en hızlı şekilde almamız lazım. O yüzden Güçler Birliği. Garanti bir milyon çıkacak. Oldu mu yavrum? Şimdi bakın arkadaşlar. T B M M'nin kurulmasından sonra yaptığı birkaç atraksiyon var. Bunların da anlamını sana soracak. T B M M kurulduktan sonra İstiklal Mahkemeleri diye bir şey kuruyor. Bu mahkeme nasıl biliyor musun? Şimdi o zaman diyelim sen mecliste diyelim Sinop milletvekilisin. Mahkemede de hakimsin. Yani şöyle o mahkeme, yani İstiklal Mahkemeleri meclise bağlı bir mahkeme. Yani yargı yetkisini meclis o mahkemelerle kullanıyor. İşte biz o zaman ne diyor? Bak nasıl bir soru gelir? İstiklal Mahkemesi'nin kurulması T B M M'nin hangi yetkilerini kullandığını gösterir. Cevap yargı. Oldu mu yavrum? Bak çıkacak. Gelecek olan bir soru daha söyleyeyim mi? O zaman T B M M kuruluyor ya. T B M'ye biz kurucu meclis deriz. Bak herkes der. Öğretmenler, herkes, kitaplar. Kurucu meclis, kurucu meclis. Kurucu meclis, kurucu meclis. Nedir baba kurucu meclis? Ne biliyor musun yavrum? Kurucu meclis kime derler biliyor musun? Anayasa yapan meclise kurucu meclis derler. T B M M kurulduktan sonra, ya bir müddet sonra tabii hemen değil, dokuz on ay sonra Teşkilat-ı Esasiye diye bir anayasa yaptı. İşte o anayasa nedeniyle kurucu. Yani bak neden kurucu sorusunun cevabı anayasa yaptığı için. Oldu mu yavrum? Bunu da bir yere yaz. Herhalde anladın. Şimdi çocuklar T B M M kuruldu. Oh çok güzel. Anadolu'da yeni bir siyasi oluşum var. Fakat şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Anadolu'da bir iç savaş dönemi başlıyor. İşte T B M'ye karşı olanlar, Mustafa Kemal'e karşı olanlar, Kurtuluş Savaşı'nı istemeyenler, İstanbul hükümetini destekleyenler, azınlıklar, şunlar bunlar. Ülke karma karışık Ozan. Herkes ayaklanıyor meclise karşı. Bak şimdi bu ayaklanmaları biz kabaca üçe ayırıyoruz. Bir, Kuvayi Milliyecilerin çıkardığı ayaklanmalar. Ulan onlar bile ayaklanma çıkarmış. İki, İstanbul hükümetinin çıkardığı ayaklanmalar. Üç, İtilaf Devletlerin çıkardığı ayaklanmalar. Ha bir de dört var pardon. Azınlıkların çıkardığı ayaklanmalar var. İşte Pontus isyanı falan. Ermeni isyanı, onları bilirsiniz. Şimdi bak sana gelecek olan soruyu söyleyeyim mi? Kuvayi Milliyecilerin çıkardığı ayaklanmaları yaz. Bak garanti bir milyon. Ki biliyor musun? Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe. Bak bunların isimlerini yazacaksın. Çerkez Ethem, Demirci Mehmet Efe. İyi de baba, Kuvayi Milliye iyi değil miydi ya? Niye ayaklandılar? Cevap. Bak o dönemde bizim kendi içimizde bir tartışmamız var. Kurtuluş Savaşı'nı Kuvayi Milliye ile mi yapalım, düzenli bir orduyla mı yapalım? Mustafa Kemalciler diyorlar ki, Mustafa Kemal ve tabii ki onun etrafındakiler, Kuvayi Milliye ile olmaz. Olmaz abi, olmaz. Çünkü Kuvayi Milliye düzenli değil. Onlar diyorlar ki düzenli bir ordu olsun. E Kuvayi Milliyeciler diyorlar ki bir dakika ya, biz bu işi başlattık, siz nereden çıktınız? Onlar da o kafadalar. Kuvayi Milliyeciler diyorlar ki düzenli orduyla olmaz, biz hallederiz, bize bırakın bu işleri falan diyenler var. Onların başında da Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe var. Arkadaşlar işte bu adamların ayaklanmasının sebebi biz düzenli ordu istemiyoruz gibi. Oldu mu yavrum? Peki bu ayaklanmalar neye sebep oldu arkadaşlar biliyor musunuz? Anadolu'da maalesef ki maalesef kardeş kanı akmasına sebep oldu. Zaman kaybına sebep oldu. Bu ayaklanmalarla T B M M uğraşırken düşman ilerledi falan. Yani şöyle söyleyeyim sana. Nisan bin dokuz yüz yirmi ile aşağı yukarı Aralık bin dokuz yüz yirmi arası bir altı ay, yedi ay Anadolu'da bir iç savaş dönemidir ya. Çok üzücü. Oldu mu yavrum? Peki T B M M bu iç isyanlara karşı ne gibi önlemler aldı diye soracak. Garanti bir milyon. Bak garanti bir milyon. Onları yaz diyecek. Cevap bir. Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkardı. Bir kanun çıkardı ve yasama yetkisini kullanmış oldu. Bak bunu da sorabilir. Kanun çıkarmak yasama yetkisi çünkü. Bak bunu da sorabilir. İstiklal mahkemelerini kurdu. Hatırla. Yargı yetkisini kullandı. Yani şöyle oldu Ozan. Sen diyelim isyan ettin ya. Ben meclisim mesela. Gel lan buraya diyorum. Sen Hıyaneti Vataniye Kanunu'ndan seni mahkemede yargılıyorum. Hangi mahkeme? İstiklal Mahkemesi. Yani T B M M otoritesini artırmak için iki şey yaptı. Bir, tekrar söylüyorum. Hıyaneti Vataniye Kanunu. İki, İstiklal Mahkemeleri. Oldu mu yavrum? Bu ikisini kurdu. O zaman hep duymuşsundur. Sevr Antlaşması nedir?
İtilaf devletlerinin ülkeyi bölüştüğü anlaşma.
Ne? Ha, bravo Ozan'cığım. İtilaf devletlerinin ülkemizi böyle kendi aralarında bölüştürdüğü, bize de Orta Anadolu'da böyle ufak bir yer verdikleri, bizi parçalayan, bölen anlaşmanın adıdır. Bu anlaşma arkadaşlar, şimdi gelecek olan soruyu söylüyorum. Saltanat Şurası denen padişah ve ekibi tarafından imzalanmıştır. Osmanlı Mebuslar Meclisi imzalamamıştır çünkü kapatılmıştı. Onun yerine Saltanat Şurası imzalamıştır. O nedenle bak şimdi dikkat, hukuken ölü doğmuş bir anlaşmadır. Sana soru şöyle gelir. Sevr Antlaşması nedir? Böyle gelir. Cevap şu. Kardeşim Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İtilaf Devletleri'nin Ozan abimizin dediği gibi ülkemizi bölüştüğü anlaşma. Bu. Peki neden hukuken ölü doğmuştur? Cevap, çünkü Osmanlı Mebuslar Meclisi tarafından kabul edilmemiştir. Yani yasal değildir anlamında. Ve hiçbir zaman yürürlüğe girmemiştir arkadaşlar. Çünkü anlatacağız ileride, Kurtuluş Savaşı'nı kazandığımız için. Eğer kazanamasaydık durumumuz birazcık kötüydü. Birazcık değil, bayağı bir kötüydü. Oldu mu yavrum? Evet, olayın özü budur. E, o zaman bir de şu Doğu cephesi ve Güney cephesiyle ilgili gelecek olan birkaç şey var. Onu da söyleyeyim, bitirelim. Oldu mu Ozan'cığım?
Olur hocam.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı üç cephede. Doğu, Güney, Batı. Şimdi Doğu ve Güney'den de bazı okullar sorumlu olabilir. Şimdi bak Doğu cephesinde Ermenilere karşı savaşıyoruz yavrum. on beşinci Kolordu savaşıyor ve o cephe Gümrü Antlaşması sona eriyor. Bak Gümrü. Gümrü Antlaşması T B M M'nin ilk siyasi başarısıdır. Bu anlaşmayla bak dikkat, Doğu cephesi kapanmıştır. Ermeniler Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini kabul etmiştir. Ve böylece artık Doğu cephesi bitmiştir. Yani bir nevi birazcık rahatlamışızdır. Güney cephesi, yani bugünkü Adana, işte Antep, Urfa falan, Antep o, o bölgede olan mücadele. Orada da Kuvayi Milliye savaşmıştır. Bak dikkat, düzenli ordu yok. Onun Fransızlara karşı savaştık. Ankara Antlaşması'yla o cephe kapandı ve Ankara Antlaşması Hatay hariç güney sınırımızda çizildi diyoruz. Ve herkes yüz alsın diyoruz Ozan'cığım.
Hocam ağzınıza sağlık.
Rica ederim Ozan'cığım.
O zaman tüm arkadaşları videoyu beğenmeye, abone olmayı ve kanalı izlemeye davet ediyoruz.
Başarılar.
Herkese başarılar dileriz hocam.
Başarılar arkadaşlar, öpüyorum sizi.